Bir sabah Meir Statman, üniversitedeki ofisinde öğrencilerinden birinin sorduğu basit bir soruya takılmıştı. Neden insanlar borsa çökerken panikle satıyor ve sonra yükselirken tekrar almak istiyorlar? O gün Statman'ın zihninde dönen tek cümle vardı. Yatırımcılar çoğu zaman akıllı olduklarını düşünürler. Oysa çoğu zaman kendi tuzaklarına düşerler. Bu onun hayatı boyunca peşini bırakmayan bir tema haline geldi. O, finansal kararlarımızın matematiğini değil, psikolojisini anlamaya çalıştı. Paranın rakamlardan ibaret olmadığını, umutların, korkuların ve hayallerin bir araya geldiği bir sahne olduğunu anlattı. Statman, borsa ekranlarının başında gözlerini kırpmadan fiyat takibi yapan yatırımcılardan bahsederken onların yüzlerindeki ifadeyi tarif ederdi. Endişe, coşku ve bazen de pişmanlık. Neden insanlar iki bin sekizde borsa dibe vurduğunda ellerindeki tüm hisseleri zararına sattı ve birkaç ay sonra hızla yükselen piyasada tekrar alım yaptılar diye sorardı. Cevabı çarpıcıydı. Korkularımız mantığımızdan daha hızlı koşuyor. Hatta bir keresinde bir yatırımcının portföyünde panikle yaptığı beş ayrı işlemle sadece bir haftada beş yılda kazanabileceğinden daha fazla para kaybettiğine şahit olmuştu. İnsan beyni finansal kararlarla karşılaştığında evrimsel olarak programlandığı o ilkel kaç ya da savaş dürtüsüne geri dönüyor. Meir Statman, portföy yönetimini timsah avına benzetirdi. Doğru zamanda saldırmaya hazır beklerken aslında çoğu zaman gereksiz yere suyu bulandırırız ve avımızı kaçırırız. Onun araştırmaları yatırımcıların yalnızca bilgi eksikliğinden değil, en çok kendi zihinsel tuzaklarından kaybettiklerini gösterdi. Rasyonellikten sapmamız sandığımızdan çok daha pahalıya mal oluyor. Statman'a göre yatırımda başarılı olmak için önce kendi içimizdeki sabote ediciyi tanımamız gerekiyor. O, en büyük finansal hataların kötü piyasalarda değil, kötü psikolojide yapıldığını hatırlatıyor. Gerçekten de insanlar neden kaybetmekten bu kadar çok korkar? Neden hayal kırıklığından kaçınmak için gelecekteki fırsatları elinin tersiyle iter? Çünkü çoğu zaman en büyük düşmanımız dışarıda değil, aynada karşımıza çıkıyor. Ve işte şimdi kendi kendimizi sabote etmemek için Statman'ın önerdiği beş temel kuralı keşfetmeye başlıyoruz. Meir Statman bir gün gençliğinde babasıyla şehrin en işlek pazar yerinde yürürken babasının ona sorduğu şu soruyu hatırladı. İnsanlar para için mi çalışır yoksa paranın kendisi için mi çalışmak isterler?
O an Statman'ın zihninde paranın bir amaç değil, bir araç olduğu fikri filizlenmişti. Fakat yıllar geçip laboratuvar ortamlarından çıkıp borsanın çalkantılı atmosferine girdiğinde insanların parayı bir araç değil, adeta bir kimlik, bir özgüven yastığı olarak algıladıklarını fark etti. İşte bu yüzden finans dünyasına bakarken bir matematikçi soğukkanlılığıyla değil, bir psikiyatrın merakıyla yaklaştı. Ona göre yatırımcılar sadece portföylerindeki sayılarla değil, geçmişlerinde yaşadıkları küçük zaferlerle ve büyük kayıpların acısıyla hareket ediyordu. Statman, klasik bir finans profesörünün aksine yatırımcının zihnini şeffaf bir cam fanus gibi incelemeye koyuldu. Ona göre kayıptan kaçınma isteği portföy teorilerinden, risk eğrilerinden çok daha güçlü bir dürtüydü. Bir keresinde çocukluğundan kalma bir oyunu hatırladı. Misketle oynarken kaybedeceğini hissettiği an elindeki son misketi bile riske atamaz, kendine saklardı. Yetişkin bir yatırımcının hisleriyle çocuğun misket oyunu arasında şaşırtıcı bir benzerlik vardı. Her ikisi de zarardan kaçınmak için çoğu zaman potansiyel kazancı bile göz ardı ediyordu. Statman'a göre yatırımcının zihni süslü grafiklerle ve karmaşık formüllerle açıklanamayacak kadar kırılgan bir yapıya sahipti. Bir başka dersinde öğrencilere beklenmedik bir benzetmeyle seslendi. Sizce neden bazı insanlar yağmurlu bir günde şemsiyeyi başkasının elinden alır? Çünkü suyun altında kalmak istemezler. Piyasalar yağmurluyken çoğu yatırımcı da şemsiyelerini başkasına kaptırır, panik içinde sahip olduklarını satarlar. Sonra güneşli gün tekrar geldiğinde eksilen şemsiyelerini yüksek fiyattan geri almaya çalışırlar. Statman'ın bakış açısına göre finansal davranışlarımız biyolojik bir refleks kadar içgüdüseldi ve zenginlik çoğu zaman başkalarından geri alma tutkusuyla şekilleniyordu. Klasik finans teorilerinin insanı kurgusal bir robot gibi resmettiğini, oysa gerçek yatırımcının korkuları, umutları, geçmiş travmaları ve başkalarıyla sürekli karşılaştırma arzusu olduğunu vurguladı. Borsada yükselen bir hisseye bakıp "kaybediyorum, geç kaldım" diyenlerin duygusunu, kaybolan bir çocuk gibi panikleyen bir zihnin ürünü olarak tanımladı. Onun için finansal zihin dönüşümü sayılardan daha fazlasıydı. Kendini anlamak, kendi tuzaklarını kabullenmek ve nihayetinde para ile kimliğin arasındaki bağı çözmek gerekiyordu.
Meir Statman'ın en büyük öğretilerinden biri, yatırım kararlarımızın bizim en derin korkularımızın ve hayallerimizin bir yansıması olduğu gerçeğiydi. Portföyünüzde hangi hisseyi tuttuğunuz kadar, hangi hataları tekrar tekrar yaptığınızı görmek gerekiyordu. Zenginlik, başkalarını geride bırakmak değil, kendi psikolojik bariyerlerini aşmak demekti. Statman'ın anlayışında akıllı yatırımcı rakamlardan önce kendi zihninin derinliklerini keşfetmeye cesaret edendi. Çünkü yatırımda en büyük engel çoğu zaman dışarıdaki piyasa değil, içerideki benliğimizdi. Meir Statman'a göre yatırım kararı alan bir insan çoğu zaman zihninde ideal bir tablo çizer. Ancak hayat tıpkı bin dokuz yüz seksenlerin başında İsrail'den Amerika'ya göç ettiği günlerdeki gibi her zaman o tabloya uymayan detaylarla doludur. İşte Statman'ın özgün yaklaşımı burada başlar. O, yatırımcının rasyonel olmak için kendini zorlamasını değil, zaaflarını kabul ederek ilerlemesini önerir. Mesela, davranışlarınızı yönetmek, portföyünüzü yönetmek kadar önemlidir derken, geçmişte kendi portföyünde yaptığı bir hatayı anlatır. Piyasalar düştüğünde içgüdüsel olarak satmayı düşündüğünü fakat hemen ardından kendine şu anki korkum bana bir şey öğretmek istiyor dediğini ve satış yerine portföyde küçük bir denge değişikliği yaptığını söyler. Meir Statman'ın ikinci pratiği ise otomatik aksiyon tuzaklarından kaçınmaktır. Kararların otomatiğe bağlandığı noktada duyguların kolayca kontrolü kaybettiğini gözlemlemiştir. Mesela üniversitedeki birikim fonuna her ay sabit bir miktar yatırırken, yıl sonlarında ekstra fon aktarmadan önce birkaç gün beklemeyi, duygusal kararları hemen uygulamak yerine değerlendirmeyi tercih eder. Bu sayede ani bir coşku ya da korkudan gelen dürtüsel kararların önüne geçer. Bir diğer beklenmedik stratejisi dostça danışmadır. Klasik tavsiyelerin aksine Statman yalnız başına karar vermenin zaaflara daha açık olduğunu savunur. Mesela yatırım yapacağı zaman finansal bilgiye sahip bir dostunu arayıp ona dürüstçe "Sence ben şu an dürtülerimle mi hareket ediyorum?" diye sorar. Kendi ifadesiyle insanlar başkalarının duygularını daha net görür. Kendimizi kandırma konusunda ise ustalaşırız. Statman'ın finansal kararlarında en radikal tercihlerinden biri kendi psikolojik raporunu yazmaktır.
Yatırım kararından önce bir not defteri açar. Oraya o anki ruh halini, korku veya heyecan seviyesini, hangi haberlerin etkisi altında olduğunu yazar. Aylar sonra o notlara döner ve genellikle en heyecanlı ve korkmuş anlarında verdiği kararların sonuçlarının nötr duygularla alınanlardan çok daha kötü olduğunu gözlemler. Bu sayede her yeni yatırımda eski notlara bakar ve aynı döngüye düşmemeye çalışır. Son olarak Meir Statman'ın uyguladığı bir başka pratik taktik, başarıyı sadece kazanç ile değil, duygusal huzur ile ölçmektir. Onun için iyi bir yatırım sadece para kazandıran değil, uyku kaçırmayan yatırımdır. Hatta küçük kayıplara karşı kendini hazırlamak için minik simülasyonlar dener. Kendi portföyünün yüzde on değer kaybettiğini varsayar, bu durumda duygusal tepkisini izler ve gerekirse planını değiştirir. Çünkü ona göre asıl zafer piyasa dalgalandığında soğukkanlı kalabilmektir. İşte Statman'ın gerçek hayatta kullandığı stratejiler, finansal dünyaya insan olmanın tüm yönleriyle meydan okumak. Meir Statman yıllar boyunca yatırımcıların yaptıkları hatalara, akıl oyunlarına ve iç çatışmalarına baktı. Ona göre mesele fiyat grafikleri veya istatistik tabloları değil, neden çoğumuzun bildiğimiz halde aynı döngüde takılıp kaldığıydı. İnsan değişik rasyonel maskeler takar ama korkuları, umutları ve sosyal etkileşimleriyle karar verir. Statman diyordu ki, finansal dünyada en büyük mücadele ekrandaki rakiplerle değil, aynadaki yansımızladır. Yani kim olduğumuzu anlamadan ne kadar portföy analizi yaparsak yapalım, her zaman kendimize çelme takabiliriz. Onun ofisindeki o küçük soru yıllar sonra da Statman'ın zihninde yankılandı. Çünkü davranışlarımızı anlamadıkça piyasada kaybolmak kaçınılmaz. Meir Statman bir seferinde şöyle demişti: "Paranızı yönetmek demek, duygularınızı yönetmek demektir." Hatalarımıza gülebilmeyi, yanlışlarımızı dürüstçe kabul edebilmeyi ve finansal pişmanlıklarımızı anlamayı öğretti bize. En önemlisi aptallığımızdan utanmak yerine bu yanılgıları normalleştirip öğrenme fırsatına çevirmeyi vurguladı. Statman'ın hayatı zeki bir profesörden öte, kendiyle şeffafça yüzleşen birinin öyküsüdür. Bizi eleştirmekten, dürüst olmaktan, kendi zaaflarımızı bilmekten hiç vazgeçmedi. O, psikolojik engellerimizi kabullenmenin ekonomik başarının en kilit anahtarı olduğuna inanıyordu. Çünkü Statman'a göre portföyünüz kadar karakterinizi de büyütmeniz gerekiyor. Buradan şunu anlıyoruz. Bir sonraki yatırım kararında hissettiğin huzursuzluğu ya da gururu göz ardı etme. Ona yakından bak, belki de kendi en büyük finansal düşmanın sen olabilirsin ama aynı zamanda en iyi dostun da sen olabilirsin.